Evet. Şimdi böyle çekim sırasında, çekim karşısında konuşmak da biraz <laughs> ilginç oluyor, tuhaf oluyor. Ama alışalım buna. Ne demiştik? Kendini bilmek kadar güzel bir şey yok dedik. Çünkü ne deniyor? Kendini bilen Rabbini bilir. Çünkü biz ondan gayrı kendi başımıza müstakilen mevcut olduğumuzu zannediyoruz ama böyle bir şey yok aslında. Çünkü alemde ve Adem'de diyebiliriz. Cenab-ı Hak'tan gayrı bir varlık yok. Hak var, gayrısı yok. Nasıl yok? Bu gayrısı zannettiğimiz ondan gayrı değil, onunla birlik halinde. Ne bakımdan onunla birlik halinde? Çünkü bu suretlerde, eşya dediğimiz surette tecellisiyle açığa çıkmış olan Hakk'ın ta kendisidir. Yani biz aslında onu görmüyoruz varlığı itibariyle ama onun her surette
Hocam müsait misiniz? İğne aldım mı onları da bakacağım.
açığa çıkmış haline, güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olan haline, yani halkiyetine şahidiz. Halk ismi verdiğimiz varlığı haktan gayri zannediyoruz biz. Bu halk diye gördüğümüz, halk dediğimiz bu varlıklar çokluk kesret aslında özümüzde mevcut olup suretlerimizde açığa çıkmış olan bir varlığın, yani hakkın halkiyetidir. Açığa çıkışından ibarettir.
Evet. Evet.
Açığa çıkışından ibarettir. Dolayısıyla bu aleme bakıp da hakkı buradan görmemek, bu mastarlarda halk ismi verdiğimiz surette hakkı görmemek için sadece hakkı tanımıyor olmak lazım. Hakkı bilen, tanıyan, yani hak hakikati bilen, mülkünde Allah ismiyle malumumuz olan bir mutlak varlıktan, her şeyin özünde mevcut olup da suretinde yüz göstermiş olan bir varlıktan gayrısı olmadığını bilen kişi için artık varlıkta hakkı görmemek diye bir şey mümkün olmaz. Biz buna teşbih de diyoruz aynı zamanda. Hani tevhidi anlatırken tenzih, teşbih, tevhid deriz ya.
Evet.
Biliriz yani. Biliyoruz. Neyi biliyoruz? Varlığı biliyoruz. Varlığı niye biliyoruz? Çünkü varlık iki cepheli bir varlık. Yani bir taraftan görünen bir yüzü varken diğer taraftan da bu varlığın, gördüğümüz varlıkların görünmeyen bir özü var.
Teşbih elhamdülillah mı?
Teşbih ettiğimiz zaman Teşbih ettiğimiz zaman birliği idrak ediyoruz. Yani görünenle görünmeyenin birliğini idrak ediyoruz.
Evet.
Tevhide gidiyoruz yani tevhid etmiş oluyoruz. İşte o zaman elhamdülillah diyoruz.
Evet.
Elhamdülillah derken aynı zamanda bu tevhid ettiğimiz varlığın aslı özü itibariyle görünmediğini de bildiğimiz için bu da tenzih oluyor.
Evet.
Bu tarafı da tenzih oluyor. Tenzih ettiğimiz zaman da Subhanallah diyoruz.
Subhanallah.
Çünkü Subhanallah dediğimizde biz Hakk'a ait olan varlık mertebesini halkiyetine ilişkin, zuhuruna ilişkin mertebenin kusur ve noksanlarından tenzih ediyoruz.
Evet. Evet.
Mutlak varlığın böyle bir tenzihi var. Yani açığa çıktığı yerde miktarla, ölçüyle açığa çıktığı için orada zıttıyla, bir bakıma zıttıyla da açığa çıkmış oluyor.
Evet.
Yani Cenab-ı Hak için zıt olmaz. Zıt diye bir şey yok. Mesela o saf iyiliktir. Saf rahmettir. Tamam mı? Zahmet söz konusu olmaz. Ama açığa çıkınca bu varlıklar vücut bulunca varlıkların tabiatından kaynaklanan bir zulmet söz konusudur. Zulmet söz konusu olur. İşte bu zulmet nedeniyle bizim gözümüze çarpan bu alemdeki bütün negatiflikler, kötülük diye vasıflandırdığımız her türlü durum için biz bunu halk edilmiş olana nispet ederiz.
Evet.
Yani kula nispet ederiz.
Evet.
Onun özündeki varlığa, hakka nispet etmeyiz yani.
Evet.
Böyle olduğu zaman da bir tenzih etmiş oluyoruz. Yani kul ismiyle açığa çıkıyor ama kuldaki kusurlardan münezzeh olan bir varlık var kulun özünde. Rabbisinin varlığı var.
Evet.
Mutlak varlık. Böylece de tenzih, teşbih ederek varlığı birliyoruz. Hem de bu birliği sağlamakla birlikte aynı zamanda farkı da idrak etmeye çalışıyoruz. Birlik cem demek, vahdet demek, cem demek, birlik. Bu birliği idrak ettiğimiz zaman biz la ilahe illallah demiş oluyoruz. Bundan sonra ikinci kısım geliyor. Muhammeden Resulullah kısmı geliyor. İşte cemden farka geçmek denen şey bu. Nasıl geçeceğiz? Yani Allah'tan gayrı bir varlık yok. Allah'tan gayrı bir varlık yok dedikten sonra Muhammed'i nasıl tarif edeceğiz?
Ha, anladım.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani işin güzel tarafı bu. Bu cemden sonra farka gelmek denen konu bu işte. Yani Allah'tan gayrı bir varlık yok. Peki Muhammed ne? Muhammed, mülkünde gayrısı olmayan Rabbimizin, yani Allah'ın özümüzdeki varlığıyla, yani hak olan varlığıyla birlik halinde olan kulu, halkı.
Evet.
Halkı dediğimiz zaman bile yine haktan gayri bir varlıktan bahsetmiyoruz. Hakkın beden suretinde isim ve sıfatlarıyla açığa çıkışı. Hani ruhundan üfledim diyor ya, nefah diyor. Fihimin ruhi. Açığa çıkışının eseri.
Evet.
Varlığı böyle iki yönlü olarak gördüğümüz zaman, hak ve halk diye iki yönlü olarak anladığımız zaman burada hem cem ediyoruz Allah ismiyle hem de Muhammed ismiyle bir taraftan da farka getiriyoruz. Marifet de bu oluyor zaten. Yani hakikat şudur. Hakikat bu alemde Allah'tan gayrı bir varlık olmadığını bilmektir. Marifet ise buna rağmen mülkünde gayrısı olmayan Rabbimizin yani Allah'ın özümüzdeki varlığıyla, hak olan varlığıyla birlik halinde olan kulları yani halkı olduğumuzu bilmemizdir. Çünkü bizler kayıtlı varlıklarız. Rabbimizin özümüzdeki varlığı, hu diye işaret ettiğimiz varlığı mutlak varlıktır. Onunla birlik halinde, içli dışlı olan bizler ise kayıtlı varlıklarız. Bu kayıtlı oluşumuz işte bizim Rabbimiz bizleri kullukla kayıtlamıştır.
Evet.
Kullukla kayıtlamıştır. Yani bu kayıt altına aldığı varlıklar onun kuludur. Ondan gayrı değildir. Onun zuhurunun eseridir ve onun kuludur. Yani mutlak varlık mertebesinin, zat mertebesinin kuludurlar. Abduhu'durlar yani. Ama bu hu da abdın özündedir. <laughs> İşte hu diye işaret ettiğimiz varlık da abdın özündedir yani.
O da abdın özündedir. Evet. Abdın özündedir. Evet.
Özüdür yani.
Evet.
Özündedir demek bile birlik mertebesi itibariyle bir ifadedir.
Evet.
Yani onun özünde falan filan. Burada iki yönlü bir birlik var ya. O yüzden lisanımızda mecbur özündedir diyoruz. Bir şeyin özünde olan şey onun özüdür zaten.
Evet.
Özüdür yani.
Evet.
Şimdi bütün bunun hakikati bizler böyle ilmen bildikten sonra bunları yaşam haline geçirebilmek için, yani hakkı yakin duruma geçebilmek için de bu idrakle çalışmalar yapmak durumundayız. Bunlara ibadet deniyor işte.
Ha, doğru.
Bunlara ibadet deniyor. İbadetten gaye bu. Başka bir şey değil yani.
Ne yapıyoruz ibadetlerle? İşte oruç tutuyoruz. Niye? Özümüzdeki varlığı fark etmek için aslında oruç tutuyoruz. Çünkü özümüzdeki varlık ne yer, ne içer, ne cinselliği olur, ne şu bu ne bu. Şimdi sen oruç tuttuğun zaman bir bakarsın ki yani böyle bu tabiatından sıyrılıyorsun.
Evet. Ha. Evet.
Latifleşiyorsun. Bu öze yaklaşmak demek. Aynı zamanda oruç demek.
Oruç.
Miracın oruç kapsi demek.
Evet.
Özüne yaklaşmak. Onun için oruç tutulur.
Oruç. Evet.
Şimdi oruç tuttun, kendi özündeki varlığı ve tabi alemin her şeyin özündeki varlığı fark ettin diyelim. Tamam mı? Bu işte velayet sırrına ermek demek. Bu velayet sırrına ermek demek. Bunu fark ettikten sonra kişi artık alemde her şeyde o görünmeyen varlığın yüzünü görmeye başlar. Yani veçullah'ı görmeye başlar. Ve varlığı iki cepheli bir varlık olduğu idrakiyle birlemeye başlar. Tevhid eder yani. İşte bu da salatı ikame etmektir aslında. Namaz kılmak denen şey salatı ikame etmek demektir bu.
Evet.
Yani varlığın iki yakasını, hak ve halk dediğimiz iki yakasını bir araya getirmek, şu,
Ha.
iki yakasını bir araya getirmek, tamam mı?
Ha. Evet. Ha.
İki yakasına selam vermek,
Ha. Evet.
bu tevhidi oluşturmak demek, salatı ikame etmek demek. Böyle olunca anlarız ki özümüzde mevcut olan Rabbimizin varlığı bizlerin suretinde isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmıştır. Yani salatü selamı üzerimizdedir.
Ha.
Onun salatü selamı üzerimizdedir. Yani bizler her birerimiz bir Muhammediyiz aslında. Bu idrak aynı zamanda bizi sürekli kendisiyle birlik halinde olduğumuz şeyine götürür. İdrakine, zevkine götürür. Bu da bizim salatı daimin halinde olmamız demektir. Daimi salat halinde. Yani veliler daimi salat halindedirler. Beş vakit sadece şekli salat değil, daimi salat dediğimiz daimi birlik idrakindedirler. Yani daimi salat da o. Daima birlik idrakinde olman demek. Bu da daimi salat oluyor. İbadetlerin içinde en önemli olan ibadet zikirdir. Beni zikretmek için namaz kılıyor mesela. Namaz dahi zikir içindir. Ankebut 45'te ne diyor? Zikrullah en büyüktür. Zikrullahu ekber. Namaz kılın, Kur'an okuyun, Allah'ı zikredin, zikrullah en büyüktür. Zikrullahu ekber. Şimdi zikrullah en büyüktür. Peki kişi nasıl zikrullah edecek. Yani Allahu'yu fark edecek. Aslında bu. Yani her şeyin özünde mevcut olup suretinde açığa çıkmış, isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olan bir varlığın farkına varmaya zikrullah diyoruz. Hayalde zanda olan bir varlığı hatırlamak, düşünmek değil. Kendimizde ve kendimizden gayrılarında mevcut olan, yani özümüzde mevcut olup suretlerimizde açığa çıkmış olan bir varlığın biz farkına vardığımız zaman zikrimiz zikrullah oluyor. Bu da aslında üç mertebeli bir olay. Yani fiil, sıfat, zat dediğimiz üç mertebeli bir olay. Yani Allah bu üç mertebenin toplamı.
Hmm.
Allah, Hu. Mesela. Bu bir Allah'ı üç parçada söyledim değil mi ben?
Evet.
Bak Allah, Hu. Allah'taki en son H, Hu'dur.
Evet.
H diye kısalır, kısalır yani.
Evet. Evet. Evet.
Allahu.
Evet.
Allahu. Ne yaptım? Al dedim. Bütün bu alemde her surette açığa çıkmış olan bir varlık için al dedim. La ikinci kısımda. İsim ve sıfatlarıyla her şey ruhundan üflemişti. Değil mi? Birincisi suret. İkincisi ruh. Üçüncüsü de sır. Yani öz, her şeyin özündeki varlık. Hu.
Bu.
Demek ki suret, ruh ve sır. Bunların üçünün toplamı Allah'tır. İşte bunları kendimizde ve kendimizden gayrılarında, enfüste ve afakta zikrettiğimiz zaman
Suret.
suret, bedenler, ruh, yani Cenab-ı Hakk'ın bu bedene, bu surete üflemiş, açığa çıkarmış olduğu isim ve sıfatları.
Evet. Ruh. Evet.
İsim ve sıfatları. Şimdi sen bana bakıyorsun. Ben burada bir fiil işliyorum. Bunu kaldırdım, buraya koydum. Bu bir fiil.
Evet.
Bu neyle gerçekleşti? Bir, benim canlı olmamla gerçekleşti.
Evet.
Ben cansız olsaydım bu olmazdı. Hayat sıfatı var, değil mi? İkincisi, iradeyle gerçekleşti.
İrade.
Ben bunu buradan buraya kaldırmayı istedim. Bu irade. Üç, bu istedim ama bunu buradan buraya kaldırabildim de yani. Kudret.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Kudret denen bir sıfat da var. Şimdi bu ve de ben bunun farkındayım.
Şu şeyin farkındayım, kendimin farkındayım.
Evet.
Burada bir ilim dediğimiz, şuur dediğimiz değil mi? Bir sıfat daha var yani.
Evet.
Şimdi burada hayat, ilim, irade, kudret dediğim bu dört sıfatı saydım. Daha görme, işitme, konuşma bunları da katabilirim yani.
Evet.
Bunları da hiç bahsetmeden bunu söyleyeyim. Bütün bu sıfatlar şu anda benim bedenimde açığa çıkmış halde müşahede edilebiliyor mu?
Kesinlikle.
Ediliyor.
Evet.
Çok güzel. Bütün bu sıfatlarla açığa çıkmış olan bir varlık var ama görünmüyor.
Bunlar onun,
Onun açığa çıkmış olan sıfatları.
evet.
Yani Rahman'ın sıfatları.
Rahman'ın sıfatları.
Rahman olan açığa çıkan bir varlığın sıfatları.
Evet. Evet.
Rahman olan, yani bütün bu suretlerde sıfatlarıyla açığa çıkan bir varlığın, Rahman olan bir varlığın sıfatları aslında görünmediği halde keremiyle aşikar, yani her surette bu güzel isim ve sıfatlarıyla açığa çıkmış olan bir varlıktan bahsediyoruz. O işte o varlık her birerlerimizin özünde, her şeyin özünde <coughs> olan bir varlık, mutlak varlık.
Evet.
Ve o yüzden biz yüzümüzden özümüze doğru ona o diyerek işaret ediyoruz. Kendi özümüze. Hu diyoruz yani.
Evet.
Böyle bir varlık. <coughs> Şimdi işte Allah dediğimizde böyle bir varlığı tarif ediyoruz Allah ismiyle toplayarak.
Evet.
Toplayarak. O yüzden de zikrimizde de bu idrakle biz zikrimizi yaptığımız zaman Allah, Hu diye özümüze gidecek şekilde yüzümüzden, fiilden, sıfata, sıfattan sırrımıza, özümüze gidecek şekilde. Böylece bir zikir yaptığımızda hem enfüste hem afakta böyle bir idrakle yani. Hem bende hem benden gayrılarında. Mekanizma bu, sistem bu, ilahi.
Evet.
İlahi sistem dediğimiz bu yani. Sistem bu. Sistemin bu olduğunu, böyle olduğunu bilip de zikrimizi yaptığımız zaman biz o zaman işte gerçek anlamda Rabbimizi zikretmiş oluyoruz. Bu zikir de bize bütün kapıları açıyor. Yani sırrımıza ulaşıyoruz, veçimize görüyoruz, şahit oluyoruz. Varlığı bütünüyle Allah ismiyle idrak ettiğimiz gibi onun her bir surette, her bir yerlerimizde açığa çıkmış haliyle, yani Muhammediliğiyle de tanımış oluyoruz.
Evet.
Bu da marifet oluyor tam anlamıyla.
Evet.
Marifet oluyor. Bu zikir kapıları açan anahtar.
Zikir. O yüzden zikir çalışması olmadan bu yolda bir ilerleme mümkün değil. İlim alabilirsiniz. İlminiz olur, ilmel yakininiz olur. Ama bilmek sadece yetmiyor. Kişinin kendi gönlüne girmesi lazım.
Evet.
Kişinin kendi gönlüne girmesi lazım. Yani kişinin vücudu bir nur dağıdır. Gönlü Hira mağarasıdır.
Evet.
O gönlüne girdiği zaman o gönülde saklı olanı, yani sırlanmış olan bir varlığı bulur. O da kendi özündeki hakkın varlığıdır. Hu diye işaret edilen kendi sırrıdır yani. O sırra ermiş olan kişi de bütün bu alemde açığa çıkmış olan bir varlığı, yani Allah'ı tanır. Ve onun her surette açığa çıkmış olan haline, yani veçine de şahit olur. Görmeye başlar. Yani bu aleme bakıp her surette Hakk'ın yüzünü görür. Veç-i Rahman'ı görür.
Kapatayım mı abi?
Olur.